Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları e, Temmuz ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Ve e, zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Sevgili dostlar ve bu arada bakalım güneş tutulması size nasıl etkiler yapacak, neler getirecek, neler götürecek. İnşallah sıkıntılarınızın tümünü götürür. Kafa karışıklığınız var. Ateş kartı bu da. Değneklerin beşlisi. Kafanız çok karışık. Alıp veriyorsunuz ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur ve kendine ve başkalarına karşı da sabırlı ol. Bir e, stres kartı. Sevgili Aslan, e, bu ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım her neyse kafana çok takıyorsun ama çözülecek diyor. Yapmak istediklerim var. Belki gerçekleştirmek istediğin hayallerim var burada kupaların altılısında. Hayaller kuruyorsun, yapmak istediklerini e, belki gerçekleştirmek istiyorsun. E, hayal, e, hayal derken yani yapmak istediğin şeyler var. Ve bunun içinde dualar ediyorsun. E, Azize, Aziz kartı, e, duaların duyuluyor. Mutlaka karşılığı var. E, yardım edecek, Allah yardım edecek. Sana diyor ki asılan adam bakış açını değiştir. Farklı olmayı göze al. E, artık değişimin zamanı gelmiş. Şimdiye kadar izlediğin yolu değiştirmek zorundasın. Demek ki güneş tutulması senin bakış açının değişmesini istiyor. Kendini değiştirmek zorundasın. Başarıya ulaşmak için ve teklif geliyor. Kupa şövalyesi. Ee, sezgilerin de yükselecek. Ee, birinden e, teklif alabilirsin. Aşk teklifi ya da bunu sen yapabilirsin. Ee, şu ara sezgilerin de yükselecek. Belki bir şeyler hissediyorsun.
Ve İmparatoriçe, bekarsan evlilik teklifi alacaksın sevgili aslan. Ee, evlilik görünüyor. Bolluk bereket gelebilir iş konusuysa artık e, niyetin neyse. Evliysen de çocuğun yoksa çocuk gelebilir aileye. İşlerinde bolluk bereket olabilir. Yani bu güneş tutulması çocuğu olmayanlara çocuk getiriyor, ailelere bereket getiriyor, işlere bolluk getiriyor. Hadi bakalım inşallah öyle olsun. Ve beklenilen haberler var burada. Değnek üçlüsü. Gerçekten güzel haberler geliyor. Sizi mutlu edecek haberler ve çok kısa sürede. Çok kısa sürede bakın emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Değnek dörtlüsü. Ee, emekli olduğunuz ikramiyenizi aldın, alacaksınız diyelim. Ya da e, okulu bitirdiniz, başarı ödülleri toplama zamanı. Emeklerinizin karşılığını almak zamanı. İş ilişki ise mutlaka söz, nişan, düğün. Sıkıntılardan kurtulma ve burada da evet mahkeme kartı, karar vereceksiniz. Hayatınıza dair kararlar. Sizi sıkıntıdan kurtaracak kararlar var burada. Uyanış, diriliş, farkındalık geliştirmek, farkındalığınız artıyor, sezgileriniz yükselecek ve şanslı bir döneme giriyorsunuz sevgili aslanlar. Ee, yıldız kartı, eğer sağlıkta bir sorun varsa iyileşeceğinizi, şifalanacağınızı söylüyor. Ee, her konuda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Hadi bakalım, güneş tutulması size çok iyi gelecek. Gerçekten maddi manevi çok iyi gelecek. Ve sorunlar bitiyor, kafa karışıklığı bitiyor, zafer sizin, engeller kalkıyor. Zorluklar bitiyor bakın. Ya sizin aklınıza gelen aniden bir çözüm ya da birinin size söyleyeceği bir şey bütün sorunlarınızı çözecek. Korkularınız, endişeleriniz var. Belki geçmişte yaşadığınız e, kay, e, acılar var. Siz tekrarından korkuyorsunuz. Size diyor ki gerek yok bu kadar savunmaya geçmeye. Değneklerin dokuzlusunda geçmişteki acıları yaşamayacaksın. Dua et, dua ediyorsun. Allah yardım edecek. Bak niyetin gerçekleşiyor. Hızlıca gerçekleşecek. Tam da e, ateş burcusun. Bu da onları ifade ediyor. Hızlıca gelişmeler var niyetinle alakalı. Hadi bakalım. Hem de çok kısa sürede olacak şeyler bunlar.
Ve burada kılıçların dokuzlusu, uzun süredir bir şeyler ters gitmiş asılan adamda. Onun için sana diyor ki artık bakış açını değiştir. Uykusuz, huzursuzluk var burada, endişeler var, gizli gizli gözyaşları var, pişmanlıklar var. Onun için diyor bakış açını değiştir. Gereksiz endişe taşıma, bütün bu sıkıntılarını meleklerine bırak. Ve para onlusu, tılsımların onlusu, beklenmedik gelir artışı, miras e, ya da yaptığın işten büyük gelir artışı, mutlu bir aile hayatı, e, bolluk, bereket, hadi güneş, güneş, güneş tutulması gerçekten büyük bir şifalanma getiriyor, maddi manevi. Ve beklenilen bir şeyler var. Değnek ikilisi, bir şeylere adım atmışsın, bekliyorsun. Şu an ne olacağını bilmiyorsun ama çok güzel haberler var. Bolluk geliyor, bereket geliyor, aileye bebek geliyor, evlilik geliyor sevgili aslanlar. Ve Joker kartı, yeni başlangıçlar, çünkü güzel haberler gelecek. Haberler çok kısa sürede geliyor. Hadi şanslısınız. Ve para şövalyesi. Böyle bir insandan ayakları sağlam yere basan, maddi durumu çok iyi, e, toprak enerjisinde karakteri düzgün bir insandan bir teklif alabilirsin. İlişki teklifi, e, çünkü söz nişan olabilir. Bir iş teklifi alabilirsin ki güzel kazançlar var, sıkıntıdan kurtulma var. Ve evet, değişim, değişim, değişim. Araba kartı, belki araba almak istiyorsun, belki mülk almak istiyorsun, belki taşınmak istiyorsun. Ama şunu unutmayın, sakın, sakın Temmuz ayından Ekim'e kadar hiçbir şey yapmayın. Bekleyin. Değişim geliyor, sabırlı olun. Ondan sonra her şey daha iyi olacak. Çünkü değişim, gerçekten değişim geliyor. Ölüm kartı çıktı ama bu bir şeylerin bitip yeni bir şeylerin başlama süreci sizin için çok güzel değişim olacak. Sizi yoran, üzen ne varsa hayatınızdan çıkıp gidiyor ve şanslısınız. Çok güzel bir değişim geliyor. Gerçekten bir şeyler bitiyor hayatınızda, sıkıntı veren, yoran, üzen.
Her bir güneş tutulması size köklü değişim getiriyor. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Şefkat. Kendin ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan. Ya. Şefkat göster etrafındaki insanlara, doğaya, hayvanlara, her şeye şefkat göster. Sabır, sabırsızlık yapma. Sabırlı ol. Kendini değiştir. Ve meditasyon yap diyor. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyayı aydınlatacak. Çünkü sezgilerin yükseliyor. Büyük bir gerçekten aydınlanma yaşayacaksın. Meditasyona ihtiyacın var. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Ee, dilerim tüm ger- e, dilekleriniz gerçekleşir. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.